Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM bu salı yani üç Aralık'ta gelecek ürünleri hep birlikte hatırlıyoruz. BİM'de bu hafta temizlik ve gıda ürünleri olacak. İlk sırada dondurulmuş Pekin ördeği var, yüz on dokuz lira. Fisko Birlik'ten fındık kreması çeşitleri bir buçuk kilogramlık kovalar yüz otuz dokuz lira. Yörükoğlu'ndan az yağlı yoğurt geliyor üç kiloluk yetmiş dokuz elli. İçimden tereyağı yedi yüz elli gramlık rulo paket iki yüz kırk dokuz lira. Bulut marka çamaşır yumuşatıcı çeşitleri var. beş litrelik bidonlar doksan beş lira. Alo'dan kar çiçeği ferahlığı toz deterjan beyazlar ve renkler için on kiloluk paket üç yüz yirmi dokuz lira. Namet'ten dana kangal sucuk beş yüz gram yüz seksen beş lira. Aknaz'dan da yarım yağlı dilimli tost peyniri var. bir kilogramlık paket yüz seksen dokuz lira. Domestos Ultra çamaşır suyu bin sekiz yüz elli mililitre elli dokuz lira. Yumoş'tan konsantre yumuşatıcı çeşitleri var bin iki yüz mililitrelik doksan dokuz lira. Torku'dan yüzde üç yağlı yoğurt üç kiloluk kovalar yüz dokuz lira. Orkid hijyenik gece pedi var yirmi altılı paket seksen dokuz lira. Orkid'den günlük pet kırk sekizli paket yetmiş dokuz lira. Orkid'den hijyenik normal pet olacak otuz altılı seksen dokuz lira. Parex canlı renkler bulaşık süngeri var üçlü paket on dokuz elli. Queen'den üç katlı kağıt havlu on altılı paket yüz yirmi dokuz lira. Queen'den üç katlı tuvalet kağıdı da olacak kırklı paket yüz doksan dokuz lira. Baskılı sunum peçetesi çeşitleri var yirmili paket otuz dokuz elli. Bahçıvan yarım yağlı süzme peynir bir kilogramlık yüz on dokuz lira. Yörükoğlu'ndan da tam yağlı taze kaşar peyniri var bir kilogram iki yüz yirmi dokuz lira. Sek'ten yarım yağlı tost peyniri bir buçuk kilogram iki yüz elli dokuz lira. Maret'ten hindi füme yüz on gram otuz dört elli. Gedik'ten dondurulmuş piliç kroket yedi yüz gramlık paket elli dokuz elli. Keskinoğlu'ndan da dondurulmuş piliç çıtır filetom yedi yüz gram yetmiş dokuz elli. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Namet'ten soslu dana döner olacak üç yüz gram yüz dokuz lira. Süperfresh'ten dondurulmuş mantı bir kilogram yüz dokuz lira. Karides var yine dondurulmuş ürün beş yüz gram yüz elli beş lira. Sardalya fileto beş yüz gramlık paket doksan dokuz elli. Yörükoğlu ayran bir litrelik şişe yirmi dört elli. Altın Kılıç'tan orman meyveli kefir bir litrelik kırk dokuz lira. Sek'ten kuark var yüz kırk gram yirmi üç yetmiş beş. Binvezir'den yarım yağlı eritme peynir bir kilogram yüz doksan dokuz lira.
Eti Burçak Sultane üç yüz altmış dokuz gram otuz sekiz elli. Eti Hoşbeş Hindistan cevizli gofret yirmi dokuz yetmiş beş. Eti'den muzlu karamel patlaklı gofret yirmi bir lira. Çilek kremalı bisküvi iki yüz gram otuz dokuz lira. Yeni Eti Top Kek var, Hindistan cevizli ve limonlu altı elli. Çizmeci Time'dan fındık kremalı gofret kırk dokuz elli. Çizi'den tulum peynirli köz biber aromalı kraker yirmi yedi elli. Eti Finger bisküvi yedi yüz elli gram altmış dört elli. Saklıköy bisküvi dört tane yüz gram kırk dokuz lira. Tuzlu zeytinli bisküvi otuz yedi elli. Bebeto yumuşak şeker çeşitleri yirmi üç lira. Beyaz Tadelle üçlü paket elli sekiz lira. Karina sütlü Almanya çikolatası otuz dokuz elli. Patiswiss sütlü çikolata otuz dört elli. Bifa'dan keks iki yüz gram otuz üç elli. Ülker Dore krema dolgulu çikolatalı bisküvi üçlü paket otuz dokuz lira. Sek marka naneli ayran üç yüz mililitre on lira. Danone'den kefir hüp on iki elli. Evet arkadaşlar, bim bu şekilde olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.